Ben temizliği bitirmeden kimse işe başlayamaz.
İlk gün işe geldim. İş yerime hayran kaldım.
Burası bizim için bir evimiz gibi. Çok severek çalışıyoruz.
Kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
on dört bitti, on beş yıla geldik.
Oklavayı elime aldım, on yıldır elimde.
Buranın ilk şartı temizlik. Siz evinizi nasıl temizliyorsanız ben de burayı öyle temizliyorum.
Ben başladığım gün dört tepsiyle başladım. Bugün beş yüz tepsi çıkarıyoruz. Bu işin e, püf noktası sevgi ve emektir. Sevginizi katarsanız her zaman ürününüz çok lezzetli olur.
Lezzet buradan başlar, sofranıza ulaşır.